Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl diyeceğim. Bu market ortamında eğer ters yönlü bir işlemde değilseniz, yani short işlemde değilseniz keyiflerin çok iyi olması da mümkün değil, farkındayım. Ee, ki yine dediğim gibi umarım herkesin sağlığı sıhhati yerindedir. Her şeyden önemlisi de bu her zaman. Bitcoin çok devasa bir şekilde bir mum attı aşağıya doğru. Şimdi destekleri, dirençleri değerlendirelim. Çok uzun sürmeyecek bu yayın. Hemen böyle acil bir şekilde girmek istedim sadece. Umarım e, verimli olur. elli iki bin üzeri dört saatlik kapatma geldi. Fakat bu direncin çok önemli bir günlük direnç olduğundan e, bahsetmiştim. Böyle konuşmuştuk. Daha sonrasında da bu direncin üzerine Bitcoin atar atmaz çok sert bir düzeltmeyle karşı karşıya kaldık. Şu mum inanılmaz. kırk üç bin dolara iğne attı Bitcoin. E, ben düzeltme bekliyorum. Evet, benim genel olarak piyasayla ilgili düşüncelerimi zaten biliyorsunuz. Ama ben bile bu tarz mumlardan hoşlanan biri değilim. Bu arada elli iki bin beş yüz dolardan açmış olduğumda bir short işlemim var. Bu devasa düşüşle beraber o işlemden de çok büyük oranda kar aldım. Yine bir kısmını e, stoplu bir şekilde tutmaya devam ediyorum. Sadece take profit stop loss, yani kar alınabilecek bir bölgeye çektim stopumu. E, buradaki düşüş, dediğim gibi düşüş beklentisi olan biri olmama rağmen benim bile hoşlanmayacağım bir düşüş. Sebebini de şöyle açıklayayım. Bu tarz mumların doji mumu olarak kalma ihtimali her zaman vardır. Yani tabii ki Bitcoin buradan yükselsin gitsin hepimiz isteriz. Ben maksimalist bir Bitcoin yatırımcısıyım. Ne kadar satsam da her zaman elimde Bitcoin bulundurduğumu söylerim. E, ama böyle panik yapanların, işte satıp çıkalım diyenlerin de sıkıntı yaşamamasını istiyorum tabii ki. O yüzden hemen çok uzatmadan güncel destek ve dirençleri değerlendirelim burada. Arkadaşlar elli iki bin dolar Bitcoin için hala en önemli direnç alanı günlük bazda R S I uyumsuzluğundan mütevellit gelmesini gerektiğim düzeltme oransal olarak tam olarak buydu. Yani gerçekten de bu tarz bir düzeltme bekliyordum ama bunun on beş dakikalık bir mumla gerçekleşmesini beklemiyordum. E böyle azar azar Bitcoin'in aşağı yukarı biraz daha tabii ki volatil hareketlerle aşağıya doğru gelmesini bekliyordum. Bu çok çok daha farklı, çok çok daha spekülatif, manipülatif bir mum gibi geliyor bana.
Hatta bu düşüşle beraber dün hatırlarsınız, e, dün değil ondan önceki gün yapmış olduğum videoda şöyle bir şey dedim. Bitcoin kırk dört bin dolarlara inerse eğer bu bölgeler altcoin'leri değerlendirmek için kısa vadeli makul bölgelerdir dedim. E, ben bir değerlendirme yapamadım. Yani X L M'den kar aldım, Quantum'dan kar aldım, Dogecoin'de stop oldum direkt, herhangi bir kar olmadan giriş fiyatından çekilmek zorunda kaldım ama <clears throat> herhangi bir e, altcoin değerlendirmesi yapamadım. Çünkü yani şu an belki piyasaya böyle yatırımı olan insanların çoğunun bu düşüşten haberi bile yoktur. Eğer herhangi bir alarm kurmadılarsa. E, çok sert bir düşüş geldi. Ha, hakikaten çok e, sert bir düşüş geldi. Farkındayım. Özellikle kaldıraçlı ve vadeli işlemlerde bulunan insanların mağdur olabileceği bir düşüş geldi. Umarım ki stop loss'suz hareket etmemişsinizdir. Stop loss koyarak pozisyon açmışsınızdır. Hatta dün atmış olduğum tweette de son böyle satıra stopsuz asla işlem açmayın gibisinden bir not düşmeyi de kendime borç bildim. E, şu an itibariyle dediğim gibi Bitcoin'de sert bir düşüş var. Bu tarz düşüşlerin e, mutlaka yukarıya doğru tepki yükselişi oluyor. E, bu tepki yükselişi tabii ki tekrardan elli iki bini yukarıya doğru kıramayacağız gibisinden bir şey söz konusu değil. Her teknik analizde olduğu gibi burada da her şeyi şartlara bağlıyoruz. Eğer Bitcoin elli iki bin dolar üzeri kapatma yaparsa çok daha üst hedeflere bir beklenti oluşur diyoruz. elli altı bin, daha sonrasında rekor seviyeler olan altmış dört altmış beş bin dolar. Dediğim gibi Bitcoin'in elli iki bin üzeri kapatma yapması, yani günlük kapatma yapması gerekir ki, e, böyle bir durumda gerçekten de artık böyle rekor seviyelere doğru gidebiliriz diyebilelim. E, şimdilik bunu söylemek için tabii ki çok erken. Hatta öyle bir düşüş geldi ki rekor beklentileri bile insanların sekteye uğradı. E, bu tarz dönemlerle ilgili hemen bir uyarı yapmak istiyorum. Bitcoin yükselirken nasıl yüz bin dolara gidiyoruz, bir milyon dolara gidiyoruz, yüz milyon dolara gidiyoruz diyorsa millet, bu tarz düşüşlerde de on bine gidiyoruz, yirmi bine gidiyoruz gibisinden paylaşımlar her zaman olacaktır. Planınıza sadık kaldığınız sürece sıkıntı yaşamazsınız. Bu dönemde de planınıza sadık kalmanız gerekiyor. Ee, eğer bir bölgeden ben alım yapacağım diyorsanız o bölgenin altına stop koyma şartıyla alım yapmanız gerekiyor. Bir bölgeden short işlem açacaksanız o bölgenin üzerine stop koyma şartıyla yapmanız gerekiyor. Piyasa koşulları ne olursa olsun, piyasa şartları ne olursa olsun hissi davranmadan, bakın üzerine basarak söylüyorum, asla prensiplerinizin ve stratejinizin dışına çıkmadan hareket etmeniz gerekir. FOMO'ya kapılmamanız gerekir. Umarım ki öyle de olmuştur. Benim takipçilerim herhalde, e, şu an bu, bu ekosistemin, kripto para ekosisteminin, e, Türkiye ayağını söyleyeyim en azından en temkinli takipçileri, yani yatırımcılarıdır diye düşünüyorum. Umarım öyledir.
Şu an itibariyle burada Bitcoin için ilk etapta destek alanı arkadaşlar kırk altı bin beş yüz dolar, kırk altı bin beş yüz dolar Bitcoin'in daha önceden de burada destek bulup yukarıya doğru tepki yükselişi gerçekleştirdiği alan. Bu bölge altına iğne atmamıza rağmen hala, e, önemli bir alan. kırk altı bin beş yüz takip edilmesi gereken bir alan. Bu yüzden kırk altı bin beş yüz böyle altına stop koyma şartıyla değerlendirilebilir bir alandır diye de konuşmuştuk. Şu an çok spekülatif bir mum var. E, manipülatif de diyebiliriz herhalde. Sert bir mum var. O yüzden bu bölgelerden değerlendirme yapmak çok mantıklı olmaz. kırk dört bin dolar, e, seviyesi en azından biraz daha, e, pardon ben burada bu arada kırk dört bini göstermişim. E, kırk altı bin derken kırk altı bin seviyesi şuradan geçiyor. E, kırk dört bin dolar daha önemli bir, e, destek alanı, daha güçlü bir destek alanı. E, Bitcoin buradan zaten yukarıya doğru bir tepki verdi. Şu an toparlamaya çalışıyor. Altına stop koyma, e, şartıyla mutlaka, e, altına stop koyma şartıyla, bakın üzerine basarak söylüyorum. Azar azar değerlendirmeler yapılabilir. Henüz marketin yönü tamamen belirlenmiş değil. Bu cümleleri her zaman duyacaksınız. Çünkü marketin yönü hiçbir zaman bel-, belli değildir. Yani net bir şey söyleyemezsin bununla ilgili. Abi biz buradan yükseliyoruz veya buradan düşmeye başlıyoruz diyorsa biri, yani o insana ben inanılmaması gerektiğini düşünüyorum. E, mutlaka bazı şartların oluşması gerekir. Zaten Eylül ayının sonlarına doğru yirmi iki Eylül'de yanlış hatırlamıyorsam bir F E D toplantısı var. Bu F E D toplantısından dolayı, e, riskli piyasalarda bir silkeleme beklentim vardı benim. Videolarda da çok konuştuk bunu. Emtia tarafında da bu arada oluşabilir bu tarz silkelemeler. E, bunun biraz daha böyle erken versiyonunu yaşıyoruz diyebilirim. Evet, on beş dakikalık mumlarla veya bir saatlik mumlarla bu kadar sert geri çekilmesini ben de beklemiyordum. Ama, e, çekildik, bu bir gerçek. Artık burada longlar mı patlatıldı, aşağıya doğru mu, e, süzülüyoruz? Bunu söylemek için de dediğim gibi bir, e, kalıp oluşmadı. Herhangi bir teknik yapı da yok. Ama temel analizi göz önünde bulundurduğumuz zaman zaten, e, elli iki bin doların gayet net bir direnç olduğunu biliyoruz. Defalarca konuştuk, haftalardır konuşuyoruz. Bitcoin kırk dört bini kırarsa kırk sekiz bin, kırk sekiz bini kırarsa elli bir elli iki bin dolarlar hedef haline gelir diyoruz. Burada şey diyenler oluyor. Ya burayı kırınca öyle olacak, orayı kırınca böyle, e, olacak diyorsun. E, yani o zaman nasıl hareket edeceğiz diye söyleyenler oluyor. Tabii ki anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın kırk dört bin kırıldığında eğer Bitcoin alan biriyseniz kırk sekiz bin hedef haline gelmiş. kırk sekiz binde birazını satarsınız. kırk sekiz bin kırıldığı zaman elli iki bin hedef haline gelir. Elinizdekilerin bir kısmını da elli iki binde satarsanız geri kalanını stoplu tutmaya başlarsınız. Bunlar zaten yapmanız gerekenler. Ben her zaman üzerine basarak anlatıyorum ama, e, yine bir hatırlatma yapmak istiyorum bununla ilgili. Dediğim gibi ilk etapta destek alanı burada kırk altı bin beş yüz Bitcoin, bakalım önümüzdeki saatler önemli, Bitcoin için çok önemli. Ee, en azından bir toparlama gelecek mi ki zaten yaptığı dipten bir üç bin dolarlık yüksel, yükseliş geldi.
E bakalım toparlayacak mı? Destek üzerinde tutunmayı başaracak mı? Böyle takip etmemiz gerekiyor. Böyle durumlarda mutlaka short açmamız gerekiyor veya long açmamız gerekiyor. Ben bunu mutlaka değerlendireceğim gibisinden bir e, havaya girmemenizi öneririm. İnanın bana bu piyasada fırsat bitmez. Bitcoin düşüş yaşar, buradan alamazsın. Yükseldikten sonra düzeltme yaşar, desteğe gevşer, destekten alım yaparsın. O yüzden bu konuda asla aceleci olmayın. Bırakın, şu an su çok kirli. Biraz daha böyle aydınlansın, bir sular durulsun. En azından yön belirlensin. Ondan sonra ya biraz daha akümüle olsun Bitcoin bulunduğu yerde. Sonrasında başlayalım konuşmaya. Günlük bazdaki R S I uyumsuzluğunu göstermek istiyorum. Destek alanı bu arada tekrar üzerine basayım. kırk altı bin beş yüz ve kırk dört bin. Direnç alanı ise anlık olarak, e, elli iki bin dolara denk geliyor Bitcoin'de. Burada günlük bazda oluşmuş olan R S I uyumsuzluğu yeterli bir şekilde, e, kendi düşüşünü gerçekleştirdi diyebilirim. Bakın çok net bir R S I uyumsuzluğuydu bu. Hatta böyle çizginin, trendin birleşeceği tarzda bir R S I uyumsuzluğuydu. Bu uyumsuzluk da gerçekleşti. Bitcoin yapmış olduğu zirveden ne kadar düşüş yaptı diye bakarsak da burada yaklaşık olarak yüzde on sekizlik bir dip bölgeye düşüş yaşandı. Şimdi dediğim gibi biraz daha suların durulmasını beklemekte fayda var. Bitcoin'de, e, yani orta vadede düzeltme beklentim benim zaten devam ediyor. Bakın Bitcoin elli iki bini kırdığı gün bile ben Bitcoin'de rekor beklemiyorum diyordum. E, hala da aynı düşüncedeyim abi. Yani ben kalkıp burada belli başlı faktörler var. Dünyadaki ekonomik konjonktür var. Makroekonomik faktörler var. Bunları göz ardı edip de böyle umut tüccarlığı yaparak ya buradan iki yüz bine gidiyoruz, üç yüz bine gidiyoruz dersem belki takipçim artar. Belki daha çok sevilirim ki şu an bayağı bir nefret <laughs> topladığımı da biliyorum. Ama e, öyle değil. Ben burada gördüklerimi anlatmakla mükellefim. O yüzden bu tarz durumlarda da üzerine basmakta fayda var. Hiçbir ürün sonsuza kadar yükselmez. Hiçbir ürün de sonsuza kadar düşmez. Mutlaka ara ara düzeltmeler olur. Daha sonra bir boğa trendi olur. Daha sonra bir ayı trendi olur. Bu trend bitti mi sorusunun yanıtını vermek için de henüz erken. Biraz daha sular durulsun. Sonrasında artık durumun ne olduğuna bakalım. Benim üzüldüğüm şey ne burada? Onu söyleyeyim. Bitcoin yaklaşık olarak bir hafta on gündür çok güzel yükseliyor. Altcoin'ler de paralel olarak çok güzel geliyor. Ama ne oldu? on beş dakikalık mumda insanların ettiği karlar tamamen eridi. Stoplar çalıştı mı? Koyduysanız çalışmıştır. E, ki umarım koymuşsunuzdur. Ama stop koymadan elinde tutan insanlar var. Bakın dediğim gibi şu an Bitcoin'in bu fiyata düştüğünü bilmeyen insanlar var piyasada hala. Bu adamlar piyasayı açtığı zaman, telefonunu açıp baktığı zaman ne gibi bir düşünceyle karşılayacak piyasayı? Bunları da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bunlara da bakmak gerekiyor. E sadece üzüldüğüm şey bu kadar güzel karın, e, böyle bir saatlik bir mumda eriyebiliyor olması. Umarım zararda olanlar da, e, Yani böyle kısa bir sürede zararını toparlayabilir. Günlük bazdaki R S I uyumsuzluğumuz da dediğim gibi iyi çalıştı. Burada bir düşüş geldi. Ben short işlem açtım yukarıda. Açan arkadaşlar da vardır mutlaka. Kar alınabilir diye düşünüyorum. Ee, açgözlü olmamak gerekir. Bitcoin buradan atıyorum yirmi beş bin dolara gidecekse bile bunu elli iki binin üzerine atmadan gideceğinin de bir garantisi yok. Bitcoin'i tekrar toparlayabileceğini de biliyoruz. Böyle bir üründen bahsediyoruz. O yüzden, e, böyle düştüğü zaman nasıl yükseldiğinde FOMO'ya kapılmıyorsak düştüğü zaman da kapılmayalım. Azar azar kar almayı bilelim. Ona uygun hareket edelim arkadaşlar. Aynı zamanda burada mesela bunun benzeri bir mumun da şurada da oluştuğunu görüyoruz. Bitcoin böyle altmış beş binden aşağıya doğru geldiği dönemi herhalde hatırlıyorsunuzdur. Piyasada bulunduğunuz döneme denk geliyordur belki de. altmış binden elli bir bin dolara Bitcoin bir günde indi. Şuraya böyle iğnesini attı destek alanına. Daha sonrasında da elli altı bin civarı günü kapattı. Bu da bir doji mumu mesela. Doji mumu ne diye sorarsanız bu arada bu tarz sert iğneler sonrasında eğer fiyat tekrardan yukarıya doğru dön- dönüyorsa bu mum doji mumu olarak nitelendiriliyor. Ee, eğer bu tarz bir e, doji mumu yine oluşuyorsa burada bu mumdan sonra Bitcoin'in düşüşünü devam ettirdiğini de görüyoruz. Daha sonrasında bunun benzeri mumlar var. Şurada da var. E, bakmamız gerekirse şurada da var. Bunun da altına indi daha sonrasında Bitcoin. Tabii ki e, sadece bearish tarafına bakmıyoruz işin. Her zaman e, iki tarafı da değerlendiriyoruz ama şu mum kesinlikle doji mumu olarak kalacak diye bir şart yok. Ama doji olarak kalma ihtimaline karşı dikkatli olmak gerekir. Short pozisyonlardan da biraz biraz kar almak gerekir. E, mesela bir arkadaşımız, arkadaşımız şey soruyor. Hocam e, bir şeye geldik. Herkes olumlu şeyler söylüyordu. Nasıl iş bu? Piyasanın olayı bu zaten. Herkes yükseliş bekliyorsa düşüş daha muhtemeldir. Herkes düşüş bekliyorsa yükseliş daha muhtemeldir. E mesela yirmi dokuz bin beş yüzde yaptığımız hata neydi diye sorarsanız, ya ben şahsen öz eleştiri yapayım burada. yirmi dokuz bin beş yüzde benim yapmış olduğum hata genel olarak insanlardaki düşüş beklentisini göz ardı etmekti. Ben otuz bin desteğinin çok güçlü bir destek olmadığını düşünüyordum. O, o yüzden oradan bir değerlendirme yapmadım. E, baktığınız zaman o dönemde de aynısı gerçekleşti. Herkes düşüş beklediği için piyasa toparladı. Yukarıya doğru gitti. elli iki bine kadar geldik. Daha çok gitmeyeceğimizin de bir garantisi yok. Bakın hala söylüyorum, bu ihtimal hala masada. Ama elli iki bin kırılmadığı sürece Bitcoin'de herhangi bir rekor beklentimde olmayacak. elli iki bin kırılsa dahi e, belli başlı şartları değerlendirip ona göre yorum yapmamız gerekecek. Görüyorsunuz bakın burada yaklaşık olarak kırk üç bin dolara iğne attık. Daha sonrasında da şu an itibariyle de kırk yedi bin dört yüz dolarda seyrediyoruz. Mutlaka tepki yükselişleri, güçlü alımlar her zaman gelecektir. E, bu böyle zamanda, yani bu tarz sert hareketlerin olduğu saatlerde de mutlaka bir değerlendirme yapayım kafasında olmayın asla. Biraz bekleyin, sular durulsun, yön belirlensin. En azından teknik bir yapı oluşsun. Temel faktörleri konuşalım. E, sonrasında Zaten böyle mutlaka fırsat oluşur. E, borsalarda kilitlenmeler yaşanıyor, farkındayım. E, sadece KuCoin'de değil, KuCoin'de yaşanmış diye e, söyleyen bir arkadaşımız var. Sadece KuCoin değil, e, birçok borsada şu an sıkıntı var. Birçok yerde stoplar bile çalışmamıştır diye e, tahmin ediyorum. E, bakalım El Salvador yüz elli üç Bitcoin almış hocam bu düşüşte. Doğrudur, mutlaka bunu değerlendiren balinalar da olacaktır, kurumsallar da olacaktır. Ama baktığınız zaman MicroStrategy'de kırk beş bin dolar ortalamayla Bitcoin almış. Bu adamlar elli bin küsür dolarlarda Bitcoin alıyordu. E ne oldu? MicroStrategy alıyor diye yükselecek miyiz? Bu iş öyle olmuyor yani, <laughs> öyle işlemiyor. otuz bin dolara indi. MicroStrategy bunu bili-, biliyor olsa eğer veya tamamen hata yapmayan bir yatırımcı olsa kırk beş binde elli dokuz binde Bitcoin alır mı? Bekler otuz binden alır. O yüzden her e, açılan böyle pozisyonun veya alınan Bitcoin'in pozitif bir sinyal olduğunu düşünmemek gerekir. Evet. Şimdi e, Bitcoin dominansına da bakalım. Dediğim gibi çok uzun bir yayın olmayacak. Sadece destek ve dirençleri falan konuşalım istedim. Bitcoin dominansında da kırk iki nokta yirmi sekiz civarında seyrediyoruz. E, bu dominansın normal şartlarda yukarıya doğru zıplaması daha muhtemeldi. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Bitcoin'den çıkan para anlık olarak Tether'e geçiyor. Yani dolara geçiyor. Eğer bu para dolara geçiyorsa burada şöyle bir durum oluşur. Net olarak bunu söyleyeyim. E, dolara geçen parada Bitcoin dominansının sert bir şekilde yükselmesine izin vermez. Tether'de duran para dominansın çok sert bir şekilde yükselmesine izin vermez. Tabii ki altcoin'lerde çok daha e, farklı durum. Altcoin'lerde çok daha sert geri çekilmeler var. Mesela e, Quantum değerlendirmiştik. Quantum'un durumuna bakalım. Burada ben video yapacaktım bugün. Quantum için on bir nokta dört dolar değerlendirilebilir alandır diyecektim. Buraya iğne attı, toparladı. Altına stop koyma şartıyla da diyecektim. Aslında alım yapsanız yüksek ihtimalle stop olup kenara çekilmek zorunda kalacaktınız. Bu yüzden biraz daha temkinli olup dediğim gibi durumların netleşmesini beklemek gerekir. Bu yayından asla şey çıkarımı olmasın. Bitcoin yirmi bin dolara gidiyor, yirmi beş bin dolara gidiyor, sert düşüş içerisindeyiz gibisinden bir algı olmasın. Evet, sert bir düşüş içerisindeyiz. Bunu kimse inkar edemez ama henüz teknik yapılar gelişmedi. Grafik henüz belli değil. Ortalık çok karışık. Herkes bir şey diyor. Her ağızdan bir şey çıkıyor. O yüzden biraz bırakıp izlemek gerekir. Yüksek ihtimalle, yüksek ihtimalle önümüzdeki saatlerde veya günlerde Bitcoin aleyhine olacak negatif haberler duymaya başlayacağız. Her zaman böyle olur. Düşüş gelir, düşüşün ardından E, sert böyle şeyler, e, kötü haberler gelmeye başlar. Bu konuda dikkatli olmakta fayda var. E, boğa trendi iyi haberlerle, ayı trendi de kötü haberlerle desteklenir, beslenir. Bu konuda da e, dikkatli olun. Mutlaka saçma sapan haberler duymaya başlarız e, yakın e, saatlerde falan. Çin onu yasakladı, A B D öyle yaptı, böyle yaptı gibisinden haberler gayet olağan yani şu an. Madenciler bin beş yüz yetmiş adet Bitcoin sattı ve bu haberden yedi dakika sonra sert düşüş geldi. Ya bunun çok düşüş getirecek bir haber değeri olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası. Etkisi vardır elbette ama bu kadar şey değil ya. Solana soranlar var. <laughs> Solana zaten Bitcoin'i o kadar aldırmıyor ki. Burada Solana için e, logaritmik grafikte bir yükseliş trendi, bir kanal yapısını konuşmuştuk. Bu kanal yapısının direnç alanına geldi mesela. Buradaki direnç alanı yüz yetmiş iki dolara denk geliyor. Tam olarak aslında yüz altmış sekiz dolara denk geliyor. Solana tam bu bölgeye gelmiş. Aldırmadan yukarıya doğru gidiyor. R S I günlükte tepede. Haftalıkta herhalde ikili tepe oluşturuyor diye tahmin ediyorum. Evet, haftalıkta da ikili tepede. Yani bu ürün o kadar yürüdü gitti ki şimdi bunun sert bir düzeltme yaşaması gerekir ki değerlendirebilelim. Ya ben buradan bu ürünü nasıl alayım mesela? Ya ürün gitmiş yüz doksan dört dolarda zirve yapmış. Yani, e, şuradaki gevşemede yüz yirmi sekiz dolara iğne attığı bölgede, ya şu iğne bölgesinde değerlendirilmediyse ben şimdi git bunu değerlendir veya bu iyi bir alım bölgesindedir diyemem. İndikatörler hala şişkin, indikatörler hala yukarıda. Kalkıp da bunu demenin asla bir anlamı yok. Bu konuda da, e, dikkatli olmakta fayda var. E, Solana için buradaki devasa destek alanında yine aslı iğne attı bölge olduğunu söyleyebilirim. yüz yirmi yedi, yüz yirmi yedi yüz yirmi beş dolar güzel destek alanları. Tekrar oralara gitmesi için Bitcoin'in bir kez daha böyle sert bir şekilde de piyasayı silkelemesi gerekiyor. <clears throat> Evet. Arkadaşlar o zaman, e, toplayayım genel olarak durumu. Yayını kapatmadan önce Bitcoin için güncel destek alanları kırk altı bin beş yüz ve kırk dört bin dolardır. Direnç alanı ise elli iki bin dolardır. kırk altı bin beş yüz ve kırk dört bin şu anki düşüşle beraber böyle panik havası olmasından dolayı, piyasanın geri çekilmeye devam etmesi mümkün olmasından dolayı çok güçlü destekler değil artık. E, ya buradan değerlendirme yapılacaksa asla stopsuz hareket edilmemesi gerekiyor ve yüklü miktarlarda değerlendirmemek gerekiyor. Buna mutlaka dikkat edin. kırk altı bin beş yüz ve kırk dört bin buradaki destek alanları çok güçlü olmamasıyla beraber tekrar söylüyorum, bırakmak lazım. Piyasanın biraz sakinleşmesi gerekiyor. Ee, bu sakinleşmeyle beraber suların durulması, teknik yapıların, formasyonların oluşması, daha sonrasında ise buna göre yorum yapmak gerekiyor. FOMO'dan uzak durun, hissi davranmayın, stratejinizin, prensibinizin dışına çıkmayın. Ee, umarım herkes için böyle hem fırsat piyasası olur hem de güzel karlı bir piyasa olur diyorum. Ee, şimdilik bu kadar.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.